Bugün size Eskişehir yöresine ait tava lokumunu tarif edeceğim. Bunun için iki su bardağı sütü kabıma alıyorum. Ocakta ılıtacağım. Bir, tat, bir tane yaş mayayı kabıma aldım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir su bardağı sıvı yağımı aktarıyorum. Sütüm çok kaynamayacak, ılıyacak. Ilık sütü de kabıma alıyorum. Hamurumuzu yoğuracağız. Kabarması için bir saate yakın bekleyeceğiz. Bir paket yaş mayayı, bir bardak süt, iki bardak sütü, bir su bardağı yağı erittim. Unumu ilave ediyorum. Daha sonra içini de tarif edeceğim. Hazırlayacağım hamur mayalanırken. Onu da göstereceğim sizlere. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Ele yapışmayacak yumuşak kıvamda bir hamur oldu. Şimdi bunu dinlenmeye alacağım kabarması için. Sarıyorum. Evet arkadaşlar, iki yüz gram dana kıymamızı kabımızın içine aldık. Bir adet soğan rendeliyoruz içine. Bir adet bu büyüklükte patates rendeliyoruz.
İçine bir kaşık karabiber, bir tatlı kaşığı tuz koyacağız. Karıştıracağız. İç harcımız hazır olmuş olacak. Hamurumuz da bu arada mayası gelmiştir. Ona da bakacağım şimdi. Bir adet patatesimi de rendeledim. İçine bir çay kaşığı toz karabiber, bir tatlı kaşığı tuz. Elimde bunu yoğuracağım. İç harcımız hazır olmuş olacak. İçi çiğden olacak tava lokumu. iki yüz gram kıyma, bir adet kuru soğan rendesi, bir adet patates rendesi, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettik. İç harcımız hazır. Hamurum kabarmış. Şimdi yapılışını göstereceğim size. Böyle bir kabın içine sıvı yağ aldım. Elimi sıvı yağın içine batırıyorum. Kabarmış olan hamurumdan ceviz büyüklüğünde koparıyorum. Elimde açıyorum. İçine hazırlamış olduğum harçtan koyup bu şekilde kapatıyorum. Bunu daha sonra yağın içine batırıp yağlanmış borcama bu şekilde koyacağım. Hazırlanışı bu şekilde. Tepsi mayasını getireceğiz arkadaşlar bittikten sonra. Tepsi maya, mayalı hamurlarda tepsi mayası çok önemli. Böyle hazırladıktan sonra bir yarım saat tepside dinlendireceğiz. Böyle içine atırıp çıkarıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. yüz seksen yüz doksan derecelik fırında pişireceğiz. Yapılışı bu şekilde.
Çok lezzetli bir börek oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu, tava lokumumuzu hazırladık. Tepsi mayasını getirdik. Bir on beş dakika beklettik. Kabardılar. Kalan yağı da şöyle üzerine gezdiriyorum. Önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırına atıyorum. Arkadaşlar tava lokumumuz pişti. Şimdi servis tabağına alacağım. Yanına domates ve ayran. Afiyet olsun.